Malumunuz Ramazan'a 2 hafta kaldı. Ramazan Bayramı'na 2 hafta kaldı. Bayram öncesi hazırlıklarımızı duyurmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu yıl bayramı Filistin'de yaşanan soykırım ve katliamların gölgesinde buruk bir şekilde karşılamış olacağız. Bayram hazırlıklarımızı arkadaşlarımız tamamladılar. Her dönem artık rutinimiz oldu. Vatandaşlarımızı, sizleri, kamuoyunu bu konuda bilgilendirmek istiyoruz. Burada özellikle bayram sürecinde hizmet eden, aktif olan, nöbet görevleri olan müdürlüklerimiz var. Ve neler yapacakları ile ilgili kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Özellikle Sosyal Yardım İşler Müdürlüğümüz sadece Ramazan'da değil, Ramazan haricindeki tüm aylarda da yıl boyunca düzenli yardımlarına devam ediyor. Burada detay detay girmek istemiyorum ama bayrama dönük özellikle yaşlılarımızın, büyüklerimizin evlerinin temizliğinin yapılması noktasında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Onlara düzenli yemekler gönderiyoruz. Kişisel bakımları noktasında destek oluyoruz. Gıdaları, kolileri ve kartlara yüklenen limitlerle onların alışveriş yapmalarını sağlıyoruz. Dolayısıyla Ramazan boyunca bu çalışmalarımız devam edecek. Bu dönem farklı olarak çölyak hastalarımıza da destekler verdik. Yine Gastro İnegöl'ümüzde misafir ettik ailelerimizi. Orada ağırladık. Onlarla güzel bir iftar gerçekleştirdik. Çocuklarımızla, ailelerimizle beraber. Bunları öncelikle ifade etmiş olayım. Tabii yine Zabıta Müdürlüğümüzün yaptığı çalışmalar var. Burada kaldırım işgalleriyle alakalı olarak biliyorsunuz uygulamaya aldığımız bir takım kararlar var. 2015 yılı tarihinde Şubat ayında aldığımız kararla kaldırımların yayalar için kullanılması gerekliliğini ifade etmiştik. Bunu ısrarla devam ettiriyoruz ve bu konuda da esnaflarımızdan, işletme sahiplerimizden destek istiyoruz. Burada tabii bayram sürecinde bunu esnetiyoruz ve her dönem yaklaşık işte 3 gün, 5 gün kala, bir hafta kala gibi sürelerde esnaflarımızın kaldırımları da kullanarak uygun alanlarda ürünlerini satmalarını arzu ediyoruz, istiyoruz. Bu dönem bu süreyi biraz daha fazlalaştırmış olduk. Yarından itibaren, salı gününden itibaren bayramın başlayacağı güne kadar, 10 Nisan çarşamba gününe kadar kaldırımlarda bir esneklik sağlamış olacağız. Buradaki amacımız, gayemiz de esnaflarımızın işlerini bayram sürecinde zamana yayarak daha kolay ve güzel bir şekilde yapmalarını sağlamak, yığılmaları önlemek, Bereketli ve güzel kazançlar diyoruz, hayırlı işler diyoruz esnaf arkadaşlarımıza. Ancak tabii seyyar satıcılara müsaade etmeyeceğimizin bilinmesini istiyorum. Çünkü bu noktada esnafın bayramı bayramlar bana göre. Çünkü yılın 365 günü işletmelerini açık tutan, kirasını veren, personel çalıştıran esnaflarımızın bayramlarda da bu bayramı bayram gibi yapmalarını istiyoruz. Dolayısıyla seyyar satışlarla ilgili de hassasiyetimizi ifade etmek istiyorum. Tabii burada özellikle yaya ve araç trafiği ile ilgili belirli düzenlemeler var. Bunlardan da kısa kısa bahsedeceğim. Önce pazar yerlerinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bayram öncesi yine alışverişin kolaylaştırılması adına pazar olmayan günlerde de pazar kuruyoruz, yaymak adına. Burada tabii 7 Nisan Pazar günü Mesudiye Pazarı, Akhisar Pazarı ve Yenice Pazarı kendi günlerinde açılmış olacak. Merpa'da ilave bir pazar açıyoruz, kıyafet ağırlıklı. 8 Nisan Pazartesi günü Pazartesi Pazarı kendi gününde açılmış olacak. Merpa'yı ilave olarak açıyoruz. Salı günü, 9 Nisan Salı günü Alanyurt Pazarımız kendi gününde. Ancak yine ilave olarak Merpa'yı sebze, meyve ve kıyafet bakliyat ağırlıklı olarak açıyoruz. Bayram günlerinde tüm pazarlarımızda kapalı olmuş olacak arkadaşlar. Trafik düzenlemeleri noktasında da özellikle yoğunluğun arttığı son hafta vatandaşlarımızın da güvenli bir şekilde alışverişlerini yapmaları adına 7 sokağımız 5 gün boyunca trafiğe kapatılacak. 5 Nisan Cuma akşamından itibaren çarşı merkezindeki 7 sokağımız motorlu araç trafiğine kapatılacak. Bunlar hangileri derseniz Elektrik Sokak, Hacı Veli Ağa Sokak kesişiminden itibaren burası. Tabakhane, Bedesten, Cami Kebir, Özdilek, 2. Özdilek ve Hacı Şahin Sokak olmak üzere bu alanlar trafiğe kapatılacak bölgeler. Tabii tek yön düzenlemeleri var. Özellikle gençlik merkezimizin arka otopark girişleri işletme sokak tarafından Yapı Kredi Bankası yönünden tek yön olarak kapatılacak. Ağaç İşleri Kavşağı'nda biliyorsunuz orada bir düzenleme yapıyoruz. 5 Nisan 2024 Cuma ile bayram tatilinin biteceği 14 Nisan Pazar günü arası Bursa-Ankara Karayolu'ndan girişlere kapatıyoruz. Yine Bursa-Ankara Karayolu'ndan Merpa mevkiinde bulunan Baykut Sokağı girişler 7-8-9 Nisan 2024 Merpa Pazarı kurulacağı için kapatılacaktır. Bayramın birinci günü bu yolu tekrar açmış olacağız. Tabii trafik kuralları noktasında da özellikle park yasağı bulunan cadde ve sokaklar, otobüs duraklarına, yaya geçitlerine, yaya kaldırımlarına araçlarımızı park etmememiz gerekiyor. Yine Atatürk Bulvarı, Nuri Doğulu, İstiklal, Kemalettin Sami Paşa caddeleri başta olmak üzere çift sıra araç parkından da kaçınmamız gerekiyor. Trafiğin akışkan kalabilmesi adına. Tabii Zabıta Müdürlüğümüz ve emniyet ekiplerimizce denetimler yapılıyor olacak. Nöbetçi fırınlar noktasında henüz ilgili fırıncılar kooperatifimiz listesini oluşturmadığı için şu anda şu fırınlar açılacak ilanını yapamıyorum. Ancak 153 hatlarımızdan vatandaşlarımız bunu öğrenebilirler. Ayrıca web sayfalarımızdan bunların belirlendiği gün itibariyle paylaşımını yapmış olacağız. Yine denetim ve ulaşım hizmetleri noktasında da özellikle iş yeri denetimlerinde zaten rutinimiz vatandaşlarımızdan da gelen bildiriler neticesinde nokta atışı olarak istenilen, ifade edilen yerlere gidiyoruz. Denetimlerimizi yapıyoruz. Özellikle fahiş fiyat, kasa etiket fiyatının tutmaması, gramaj eksikliği, son tüketim tarihi gibi, tarihinin geçmesi gibi ya da işte tazelik hijyen gibi konularda ya da ruhsata aykırı faaliyetlerin görülmesi gibi konularda denetim hakkımızı kullanarak işletmelerin denetimlerine devam ediyoruz. Bu konuda da vatandaşlarımızın yine güncel kalarak yaşamış oldukları sorunları 153 hatlarımıza, WhatsApp hatlarımıza bildirmeleri durumunda ekstra olarak onlara da hızlı bir şekilde müdahale ediyoruz. Sivil kıyafetlerle zaten arkadaşlarımız denetimlerine devam ediyor olacak. Yine tabii toplu ulaşım noktasında da Büyükşehir Belediye'mizin şu anda henüz yapmış olduğu bir açıklama yok. Ancak muhtemelen bunlarla ilgili açıklamaları da bayrama birkaç gün kala gerçekleştireceklerdir. Biz de açıklama geldiği gibi duyuruları yapacağız. Ancak normal şartlarda ulaşımda bayram planlaması yapıldı. Sefer hareket saatleri listesi Bursa Kart mobil uygulaması ve Burlaş web sayfası üzerinden ulaşılabiliyor. Bunun haricinde tabii ücretsiz taşıma olup olmayacağı noktasında birkaç gün içerisinde bunlar da belirlenmiş olacak. Kültür Sosyal İşler Müdürlüğümüz faaliyetleriyle ilgili Gastro İnegöl bayramın birinci günü kapalı olacak. Ondan sonraki diğer günlerde hizmet vermeye başlayacak. Yine burada kent müzemiz, mobilya müzemizde bayramın üçüncü gününden itibaren misafir kabul etmeye başlayacak. Temizlik hizmetlerimiz de rutin olarak aslında devam ediyor. Şehrimizin dört bir tarafında yine Ramazan ve bayram özelinde de ekstralar yapılacak. İşte konteynerların temiz tutulması, yıkanması, parkların genel temizliği, camilerin ve etrafının bayram sabahına hazırlanması gibi.
Ana caddelerde yıkama faaliyetlerinin yapılması gibi, mezarlıklarımızın etrafının temizlenmesi gibi, çarşı merkezinin aynı şekilde temizliğinin yapılması gibi, alt geçit, üst geçit gibi alanlarda da temiz tutulmasıyla alakalı faaliyetlerini sürdürüyor olacaklar. Ben çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Sağlıkla, sıhhatle, güzellikle inşallah güzel bir bayram geçirmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizin Ramazan bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Önümüzdeki Kadir Gecesi'ne de Rabbim bizleri inşallah sağlıkla eriştirsin temennisinde bulunuyorum.